Kazakistan Aktöbe, Bozkır. Bu görmüş olduğumuz alan baraj. Böyle gidiyor o tarafa doğru. Şu anda eksi otuz beş derece soğukluk var. Ve baraj donmuş. Baraja çadırlar kurup burguyla buz kırıp şöyle balık tutuyorlar. Burası barajın sarnıcı. Şöyle yaklaştırdığımızda biz de mangal yapmaya geldik. Bir, e, Kazakistan Aktobe'den bize yardımcı olan arkadaşımız var. Burada mangal yapacağız. Karın buzun üstünde. Şimdi arkadaş izin almak için gidiyor. Şu kulübelerden birine muhtemelen duracağız. Gördüğünüz gibi gözünüzün görebildiği yer düz. Kar, soğuk. Keyif. Muhteşem bir hava. Buraya uygun giyimler giyinmek zorundasınız buraya gelirseniz. Aksi takdirde bakın ayakkabılarımız içi yünlü, dışı deri.
Yine aynı şekilde altlık. Şapkamız mutlaka norka olmalı. Montumuz. Giyim sağlam olması gerekiyor. Şu anda hiçbir türlü soğuğu hissetmiyorum. Sadece ellerim ve yüzüm hissediyor. Ama bu manzaraya değer mi? Değer. Buz tutmuş barajın üzerine birazdan balık tutmak için de ineceğiz. Mangalımızı yakacağız. Bu keyfi yaşamak istiyoruz.